Arkadaşlar selam, bugün size Mistik Ligi'nde Harith öğretici çekeceğim. Orta koridorda oynuyorum. Aslında altın koridorunu almak istedim. Altın koridorunda Harith çok daha rahat oynuyor. Ama salmadılar. Yapacak bir şey yok. Şimdi yok, ayakkabıyla başlayabiliriz ya. Manayı boş ver şimdi. Çok da sıkıntı değil. Şimdi ilk baş birinci skill'i açıyorsunuz. İkinci skill'i değil ama yükselttikten sonra, yani yükseltmek için sürekli ikinci skill'i yükseltiyorsunuz. Aslında şuradan konuşmasam ben ormancıya yardım ediyordum. Ama unuttum şimdi konuşurken, pardon. Yani yapmak zorunda değil ama yaparsanız ormancınız öne geçer. Daha hızlı aldığı için daha kolay baskın falan atar. Şu an tankın aşağıda olmasının amacı ne bilmiyorum. ADC ile oynaması çok saçma.
Beni yakalayamazsın.
Şu an oyun başı yani. Bir iki dakika sonra gitse neyse. Gank de atabilir 2 dakika içinde ama ADC de sürekli ADC ile oynaması saçma. Çünkü 5 maçta değiliz şu anda.
Hayret. Bu kadar odaklanmak gözlerimi yaşartıyor.
Al bunu, hızlı alacaksın zaten. Şuradan ben şey alayım. Jav bizi fırlatmasın diye.
Bu tavırların beni üzüyor.
Şimdi Harith'te ikinci skill'i attıktan sonra bir yere vurursanız bekleme süresi azalıyor. Şimdi ben ikinci skill'i yükselteceğim. Çünkü bekleme süresinin düşmesini istiyorum. Bekleme süresini düşürmek için buradan bekleme süresi ayakkabısı alıyoruz.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Ondan sonra felaket tellalı alıyoruz. Felaket tellalı ve bekleme süresi ayakkabısı bittikten sonra ulti ile beraber seri seri ikinci skill'i atmaya başlıyoruz. Yapmamız gereken tek şey bu zaten. Bu ilk iki itemi kesinlikle çıkın. Mesela karşıda full nişancı diyelim. Ya full nişancı diyorum. Full fiziksel hasar diyelim.
Bana minnet
O zaman fiziksel bot çıkıp üstüne kitap alabilirsiniz. Ama ben önermiyorum. Sadece yapıldığını söylüyorum size. Şeyi açmayı unutmuşum.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
One One oynuyordum en son. Şu anda aşağı inmem gerekiyordu ama buradan altın alacağım. Çünkü daha 4'te olmadım. Orada bir iş yapmazdım.
Bu tavırların beni üzüyor.
Çok iyi hasar verdik. Çıkacağım. Buradan şey açmak istiyordum. Nişan kaydırmayı açacağım. Ayarlarımı da göstereyim. Ayarları bu şekilde yapabilirsiniz.
Seni pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Şöyle Valentina'yı kestim ben.
Seni dünyanın sonuna kadar
Oha. Geri döndü ya. Valentina'yı kesecektim de beni kışkırttı. Yapmayın ya. Takım görmüyor ki. Neyse, çok rahat toparlarım ama düşmem güzel olmadı.
Beni yakalayamazsın.
Öndeyim. Helcurt da şey olmuş oldu ama altın kasmış oldu. İkinci skill'i atmayın aslında koridora giderken ama şimdi herkesin nerede olduğunu bildiğim için attım.
Oldukça
Orta koridorda kimse yok. Yukarı kaplumbağaya destek vermem gerekiyor şu anda. Yavaşlatayım böyle. Kestim. Bunu da keserim.
Bende kalmadı. Yapacak bir şey yok. 2'de 2. Harith uyuma. Geldim yalnız kaplumbağaya. Yani birine suç atmak için atmayın.
Bu kadar odaklan gözlerimi yaşarttı.
Mid oynarken sürekli haritaya bakmanız gerekiyor. Çünkü siz gank atacaksınız. Ormancı ile beraber ve tankınız. Ya MS girmeye başladı ya. Yapmam.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Şimdi aşağı tekrar ineceğim. İki koridorda da ADC olduğu için şu anda hani şey yapamıyorum. Nereye tam gideceğimi söyleyemiyorum. İkisini de düşürmemiz gerekiyor.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Oyun sonu sıkıntı. Ama şu an buraya inmemin sebebi Franco da burada.
Seni pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Hepsi yani bana geldiler ve Leslie kaçıyor musun?
Bana minnet
Helal olsun ben. Bir daha da sana gelmeyeceğim. Böyle geri zekalılara da gitmeyin. Burada gidip orman kesiyor. Ya hakaret ederim arkadaşlar. Siz de ediyorsunuz. Hiç kızmayın. Edilecek bir şey.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Boşu boşuna 2 kill verdik. Biraz kötü başladık ama Harith'le toparlarım. Ya of. Kardeşim sen niye beni itiyorsun?
Bu tavırları
Naruto ölüp ölüp laf ediyor. Bir de şunu göstereyim. Ulti ile beraber şöyle kuleye hızlıca vurabiliyorsunuz. Bay bay.
beni yakalayamaz.
Güzel kestik. Çıkalım buradan. Cennet alıyorum ben ikinci item olarak. Güzel gidiyor. Harith çünkü düz vuruş şampiyonu, yani APC. Altın koridorunda da bu yüzden oynanıyor. Düz vuruşları hasar attığı için Cennet mükemmel oluyor. Hem hızlı vurduğunuz için ikinci skill'i de daha rahat atabiliyorsunuz. Yalnız bizim ADC de sıkıntılı, bayağı sıkıntılı. Nasıl kazanacağız bilmiyorum.
Hayret, bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Aşağı iniyorum hızlıca. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir yere gidip ormanlardan falan vurup ikinci skill'in bekleme süresini düşürebilirsiniz. Buraya girerim ben. Kule altı bana o kadar rahat hasar veremezler.
Kırılmaya hazır ol.
<laughs> Benim ultimi çaldın. Sonra ne yapacağım?
Oldukça havalıyım.
Yalnız canları çok az da devam edemeyeceğim. Buraya ittiriyorum. Yapacak bir şey yok. ADC beni çok geri düşürmüştü. Ona saysın. Normalde ADC'nin koridorunu itmeyin. Bunu da sana salmak istemiyorum. Şimdi yine aynısını yapacağım. Bak 3 saniyeye düştü skillim.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Biraz da ileri gitmiş oldum. Temiz. Şimdi hızlıca midi ittirelim.
Seni pis.
Bana hasar vermek için gelecekti biliyorum, o yüzden.
Hazır ol.
Yetmedi ama fiskesini aldık. Çok rahat.
Bana minnet duymalısın.
Harith'i bu yüzden çok seviyorum. Mobil bir şampiyon. Bitmesine çok az kaldı. Cennet tüyü de bitsin. Bunları mahvedeceğiz.
Helcurt'u orada güzel baskıladılar. Takım birbirinden çok kopuk oynuyor. Dyrroth sürekli laf ediyor. ADC'ye nasıl düşüyorsun bilmiyorum Dyrroth'la. Senin orayı mahvetmen gerekiyordu. Karşındaki ADC'ye helal olsun. Cennet tüyü bitti. Kutsal kristal alacağım şimdi. Çok güzel hasar çıkarttırıyor. Burada Helcurt'a pusacağım. Buraya geleceğini biliyorum.
Beni yakalayamazsın. Cezalandırılmaya hazır ol.
Tamam. Helcurt'un peçesini de aldım. Buraya gelirseniz güzel olur.
Beni üzüyor.
Aga hadi heh. Teşekkür ederim ya. Senin için buraya geldim zaten ben. Güzel. Başta da düşmeyecektim de takım görmediği için şey yaptım. Umarım başta beni kötü zannedip çıkanlar olmamıştır. Şimdi hızlıca bir base atalım.
Vay be. Dış dünya oldukça havalıymış.
Ya ölüp durmayın. Mia mıymış diğeri? Mia TikTok. Helal olsun be TikTokçu. Khufra midi itiyor. Başlayacağım oynadığınız oyuna yeter ya.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Şurada Valentina yaklaşır mı acaba? Yaklaşmayacak. Tamam. Jav güzel kesti Mia'yı. Zaten Mia'ya nasıl düşüyorsun bilmiyorum Dyrroth'ta ve üstüne bana laf ediyorsun. Şuraya seri ittirelim. Takım çok yanlış oynuyor. Bıktım yani böyle aptallarla oynamaktan.
Dış dünya oldukça havalıymış.
Şimdi Helcurt'un mavisini alalım hızlıca.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Harith maviye çok ihtiyaç duyan bir kahraman aslında. Hem mana olarak hem bekleme süresi olarak. O yüzden orman olarak da oynanıyor ama ben daha çok altın koridorunda öneriyorum. Orman olarak da oynanır. Mid olarak çok önermiyorum ama artık bu güncellemeden sonra buff yediği için mid olarak da oynanır.
Duymalısın küçük rakibim.
Tabi daha iyi büyücüler var hala. Tabi benim gibi sevenler oynar. Buradaydı. Aynen.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Şöyle yavaşlattım. Vur. Vur vur. Ah be, ikinci skill'in bekleme süresi bitmiş.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Umarım Layla'nın ultisi yoktur ya da gelmez. Tamam. Yoklar artık. Gidiyorum buradan.
Hayret, bu kadar odaklanmam gözlerimi yaşarttı.
Şimdi can çalma almayacağım. Çünkü karşıda iki tane nişancı var. Aralarında çok uzun süre duramam. Onlara bir ne yapabiliriz? Büyü savunması çıkmışlar mı onu görmek istiyorum. Çıkmamışlar ve büyük ihtimal çıkmayacaklar. Bilemiyorum ya. Yakma alalım mı? Hadi yakma alalım bakalım Harith'e.
Beni yakalayamazsın.
Full hasardan devam edeceğim. Oğlum otomatik atmasaydım keşke ya. Gittiği yere bak. Harith Mia bana doğa rüzgarı basıyor. Üzgünüm, ben şey vuruyorum. Büyü hasarı vuruyorum. Yani Layla sen ne yapıyorsun orada? Şöyle 3'te 3'ümüzü alalım. Direct report zaten. Mia'ya düşüp düşüp bana laf etti.
Seni pislik. Cezalandırılmaya
Şuradan hızlıca çıkmam gerekiyor. Hop kaçtık, tamam. Çıkalım buradan. Yani daha ne yapmamı istiyorlar bilmiyorum. Kufra sen ne yapıyorsun orada? Beni korumuyordu orada. Yani hani senin için falan demeyin. Boş boşuna orada durdu. Şuradan Lord'u almamız gerekiyor. 1170 az kaldı buna da. Ya Lord'a niye giriyorsun ki? Helcurt var.
mühürlenmeli.
Çok iyi, Helcurt düştü. Artık Lord'a girebiliriz ama iki tane nişancı var. Anında bizi eritebilirler. Benden görüş alıyorlar. Mia aşağı eritiyor. Biz burayı alalım hızlıca.
Hazır ol. Hayret. Bu kadar odaklanman
Şurada birini gördüm sanki. Yoklar. Şimdi yakma da bitti. Ne alsak acaba? Kanat alayım ya.
Sonuna kadar kovalayacağım.
Ver buradan kan kanatlarını.
Vay be.
Çok iyi vuracağız şimdi.
Dünya oldukça havalıymış.
Üst koridoru da getiriyoruz aynı anda. Helcurt Franco gelmesin, o sıkıntı çıkartır bize.
Bu tavırların beni
Şöyle bunu alacağız ama. Tamam. Franco kancasını attı. Oğlum ben önde kaldım bak. Üf, girmeyin tamam mı? Girmeyin. Lord geldi. Boşuna aldık zaten o Lord'u. Girmeyin. Leslie berbat oynuyor. Zaten Layla gösteriyordu. Karşı aldı diye alamadım.
Bana minnet duymalısın.
Oy oy. Ben şöyle Franco'yu uzaktan uzaktan keseyim de. 3'te 3'ümüzü de aldık rahat rahat. Ben şuradan mavi alırsam mutlu olacağım. Ben alayım mavi. Uzak dur. Tamam, maviyi de ben aldım. Karşıdan kim kaldı? Valentina. Tamam, o da çok büyük bir sıkıntı değil.
Bu tavırların beni üzüyor.
Beni yakalayamazsın.
Tamam, red'i de aldık. Doğdular, o biraz sıkıntı ama ben bir de açarım diyeceğim. Franco var. O yüzden çok da güvenmiyorum.
Bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Ya yeter artık, ölme be.
Seni pislik.
Bende kalmadı. Canım azdı ya. Oy oy.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Bakalım, az kaldı kan kanatlarının bitmesine. O zaman birazcık daha rahat edeceğim. Aslında şu anda bu kar sopası da alabilirim.
Vay be. Dış dünya oldukça havalıymış.
O da iş yapar. Sana doğru geliyorum.
Seni pislik. Cezalandırılmaya
Hayır ya, Lord tat. Gerçekten berbatlar ya. Neyse, kan kanatlarını da aldık. Artık daha iyi oynarım.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim. Seni pislik.
Oha, direkt tek yedim. Yapacak bir şey yok. Çok kötüler. Bu kadar kötü olamazlar yani. Anca bu kadar kötü olunabilirdi. Şu anda çok midem ağrıyor. O yüzden tam da oynayamadım. Hızlıca bitirmek istiyorum. Hatta MVP olmuşum, tamam. Benim kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.